Hepinize selam. Kardeş kanalımız Kaan Okay Bolun ya da bir şey bir şey Bolun. Kaan Bolun veya başka bir şey Bolun kanalıma. O kardeş kanalım ve Kraliçe Asya kanalım biraz destek olmayı unutmayın. Sadece bu değil. Ve yarın gelecek video hazırda. Yani bu video sürpriz yerde olacak, olmayacak. Yani burada bir yerde veya burada olabilir mesela bu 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 yarın gelecek gelebilecek video burada yaşanacak. Yani ben Asya'ya yani gideceğimiz yeri söylüyorum. Asya'ya gidecektik. Yani Asya'ya gideceğiz diye sanıyordum. Sonradan hatırladım. Burada, buraya gelecekler. Yani bir sohbet videosu açayım dedim. İki tane ben görüyorum şu an. Aynada beni görüyor musunuz? <laughs> Ben normalde size bakıyorum. Ayna öbür tarafa bakıyor. Aynadaki ben. <laughs> Neyse. Abi. Şimdi. Yar, yarın gelecek videoyu bekleyin. Saat on yedide veya on birde gelecek. Tam tam on bir veya on yedide gelecek. sıfır sıfır on bir on yedi on on yedi kırk birde gelecek. Bir de bir tane short videosu gelecek. Yani komik bir sahnede short, bir tane komik sahne yapacağız. O sahne gelecek. O da hemen videodan sonra gelecek. Öyle. İşte hayat nasıl gidiyor? Hayat zor gidiyor. Yani birazcık zor gidiyor. E sizin kanalınız varsa nasıl? Kaç abonesi var? Sudan bize abone olun da sizin kanalınıza da bakalım. Yorum yazalım birazcık. Abone olduğunuz zaman bir liste açılıyor bende. Yani birkaç kişi, yani kaç abone olanları kanalına video attığı zaman görebiliyorum ve abone de olabiliyorum. Bildirim de açabiliyorum. Like de atabiliyorum. Böyle.
Arkada kardeşim Yağız'ın ses, şey, arabasının sesi geliyor olabilir. İlk defa bir özel bölgemizde video çekiyorum şu an. Neyse. Bize destek olan Kaan iki ve Kraliçe Asya, yani Asya Asya la umarım video gelir. Benim ikinci versiyonum maket bu arada. Yani ikinci kanalımda ikinci ben varım. Bu kanalda gerçek ben varım. Yani öyle. İkinci kanalımda maske takan ben var. Birinci kanalımda da şimdiki ben var. Artık maske takarak video çekebilirim. Bundan sonra kulaklıkla video çekebilirim. Bak, o kulaklıkla video akşam gelebilir. Bayağı video atacağım bugün. Neyse. Haydi görüşürüz. Video like at, abone ol. Like atıp abone olduğunda ne oluyor diye söyleyeyim, zaten öbür kanalımdan biliyorsunuzdur. İlk yorumu siz atabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Şimdi eğer bu videoma, yani yarın gelecek videomun yorumlarına, yani aşağısına yorumlarına öbür gelecek videoyu yazın. Yani akşam gelecek video tahmin etme değil de bir tane daha video açacağım. Siz de onu belir belirleyin. Hadi. Hadi görüşürüz. Bildirimleri aç ve abone ol. Ve like at. Görüşürüz. Yani benim video beğendiysen like at. Beğenmediysen dislike de atabilirsin. Hadi görüşürüz.